Ekşioğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Aziz Yıldırım'ız biz. Aziz Yıldırım'ız biz. Cemil Turan hepimiz. Cemil Turan hepimiz. Son sözü söyleyelim. Son sözü söyleyelim. Biz Fenerbahçeliyiz. Biz Fenerbahçeliyiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Metris'te, Silivri'de, mahkemenin önünde, sevgililer gününde, son sözüm Fenerbahçe. Engel olunmaz bize. Engel olunmaz bize. Milyonlarca oluruz. Milyonlarca oluruz. İlhan Ekşioğlu'yuz. İlhan Ekşioğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Aziz Yıldırım'ız biz. Aziz Yıldırım'ız biz. Cemil Turan hepimiz. Son sözü söyleyelim. Biz Fenerbahçeliyiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Meclise Silivri'de, mahkemenin önünde, sevgililer gününde, son sözüm Fenerbahçe. Engel olunmaz bize. Engel olunmaz bize. Milyonlarca oluruz. Milyonlarca oluruz. İlhan Ekşioğlu'yuz. İlhan Ekşioğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Şekip Bozduroğlu'yuz. Aziz Yıldırım'ız biz. Aziz Yıldırım'ız biz. Cemil Turan hepimiz. Son sözü söyleyelim. Biz Fenerbahçeliyiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Mecliste Silivri'de.